Kripto para Sakarya'da can aldı. Kripto para piyasasındaki sert düşüş nedeniyle bunalıma giren genç doğalgazı açıp intihar etmek isterken ailesinin eve gelmesi üzerine 4. kattan aşağıya atladı. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde memur olarak görev yaptığı öğrenilen 27 yaşındaki Emre Dursun bir süredir kripto para piyasası ile ilgileniyordu. Bitcoin ve diğer kripto paraların sert düşüş yapmasıyla bunalıma giren Dursun evde doğalgazı açarak intihar etmek istedi. Komşuların kokudan şüphelenmesi üzerine durum Emre Dursun'un ailesine bildirildi. Dursun'un yaşadığı eve giden aile kapıyı açarak içeriye girdi. Ailesini karşısında gören Emre Dursun kendini 4. kattan aşağıya bıraktı. Ağır yaralanan Dursun kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis olayla ilgili inceleme başlattı. Sakarya'da vatandaşların çöpe atılan sebze ve meyveleri toplaması yürekleri sızlattı. Dünya genelinde yaşanan ekonomik sıkıntılar en çok dar gelirli vatandaşları etkiledi. Türkiye'de de aylardır yüksek enflasyon nedeniyle vatandaşların alım gücü iyice düştü. Adapazarı Orta Mahalle'de vatandaşların çöpe atılan sebze ve meyveleri toplaması ise yaşanan ekonomik sıkıntının boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Çöp konteynerine atılan sebze ve meyveleri toplayan vatandaşlar poşet ve kasalara koyarak evlerine götürdü. Öte yandan marketlerin günü geçen ürünleri çöpe dökmesi ise vatandaşın tepkisini çekmeye devam ediyor. Vatandaşlar Avrupa'nın bazı bölgelerinde uygulanan ve günü geçmeye yaklaşan ürünlerin israf olmaması adına bedava verilmesi uygulamasının ülkemizde de uygulanmasını istiyor. Mustafa Gümüşel'le 60 saniyede de bugün marketlerin günü geçmeye yaklaşan ürünleri çöpe atmak yerine vatandaşlara dağıtması yönünde çağrı vardı. Mustafa Gümüşel bir marketin bozulmaya yaklaşan bazı ürünleri kasa kasa çöpe attığını, vatandaşların da bunları toplamasının içini acıttığını belirtti. Bir tarafta beachlerde 200 liraya lahmacun yiyenler, diğer tarafta da çöpten sebze meyve toplayanlar olduğunu söyleyen Mustafa Gümüşel, marketlerin günü geçmeye ya da bozulmaya yaklaşan ürünleri çöpe atmak yerine vatandaşa bedava dağıtmasını istedi. Adapazarı'nda madde bağımlısı olduğu ileri sürülen şahıs şikayet üzerine bölgeye giden polis memurunun parmağını ısırdı. Adapazarı Yağcılar Mahallesi Derya Sokak'ta meydana gelen olayda madde bağımlısı olduğu ileri sürülen şahıs çevreyi rahatsız edince polise haber verildi. Söz konusu yere giden polisle şahıs arasında tartışma yaşandı. Tartışma sırasında şahıs TA isimli polis memurunun parmağını ısırdı. Yaralanan polis Toyota'sa acil yardım hastanesinde tedavi altına alındı. Sakarya'da yapılan bir düğünde tartışma yaşayan iki grup gece saatlerinde tekrar karşılaşınca tüfekli kavga çıktı. Olayda 4 kişi yaralandı. İddiaya göre Adapazarı ilçesi Karaköy mahallesinde meydana gelen olayda hafta sonu gerçekleşen düğünde tartışma yaşayan iki grup gece saatlerinde tekrar karşılaşınca tartışmaya başladı. Tartışma yerini kavgaya bırakırken olayda bir kişi yanında bulunan tüfekle ateş etmeye başladı. Tüfekten çıkan saçmalarla 4 kişi yaralandı. Yaralılar kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alınırken olaydan sonra kaçan saldırganların yakalanması için çalışma başlatıldı.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Can Kurtaran Grup Amirliği, Karasu, Kocaali ve Kaynarca ilçelerinde alanında uzman kurtarma personeliyle gerçekleştireceği hayat nöbetine başladı. 3 ilçede kilometrelerce uzanan kuzey sahillerinde toplam 46 can kurtaran keşif kulesi kuruldu. 15 Eylül'e kadar görev yapacak olan 61 can kurtaran 4 jet ski ve 1 zodyak botla hizmet verecek. Can kurtaranlar her gün 10 ile 19 saatleri arasında hayat nöbeti tutacak. Adapazarı'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yılı düzenlenecek birçok etkinlikle coşkuyla kutlanacak. Söğütlü Sıraköy Mezarlığı'nda kurtuluş kahramanlarından Halit Molla'yı anma programıyla başlayacak etkinlikler, Ferizli ve Söğütlü'de kurtuluş kortejleri ve mehteran gösterileri, Sertan Demir kahramanlık türküleri dinletisi, kurtuluş yürüyüşü, mehteran gösterisi, esnaf selamlaması, şehitler anısına mevlid programı ve ikramlarla devam edecek. Poyrazlar'da doğa yürüyüşü Sinan Şimşek ve Oğuzhan konseriyle son bulacak. Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu, biz çok büyük, çok güzel bir aileyiz ve her bir hemşerimizi ailemizin ferdi olarak görüyoruz. Kurtuluş'un 101. yılında şehrimizin çeşitli noktalarında gerçekleşecek etkinliklere tüm Adapazarı sevdalılarını bekliyoruz dedi.